Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Internet Explorer'da web geçmişinizi nasıl sileceğinizi göstermeye çalışacağız. Web geçmişi internet üzerinde dolaştığınız site ve sayfaları tarayıcınızda saklandığı bölüm olarak düşünün. Tarayıcımızın saklandığı bölüme de web geçmişi olarak adlandırabiliriz. Web geçmişimizi silmek için ilk önce Internet Explorer sayfasını açıyoruz. Internet Explorer sayfasını açtığımızda sağ tarafta çarka benzeyen ve araçlar olarak tabir edilen seçeneği tıklamamız gerekiyor. Bu seçeneği tıkladıktan sonra internet seçenekleri bölümüne geliyoruz. Burada karşımıza çıkan pencerede çıkışta göz atma geçmişini sil seçeneğini tıklamamız gerekiyor ki her çıkış yaptığımızda web geçmişimiz otomatik olarak silinsin. Daha sonrasında sil seçeneğini tıkladığımızda karşımıza belirli seçenekler çıkacak göz atma geçmişi ile ilgili. Buradan tüm seçenekleri tıklamamız gerekiyor ki daha temiz ve daha ayrıntılı bir temizlik olması için. Tüm seçenekleri tıkladıktan sonra karşımıza çıkan sil ve iptal seçeneğinden sili seçiyoruz. Sil seçeneğini tıkladığımızdan sonra, seçtikten sonra web geçmişimiz otomatik olarak silinecektir. Bu da bu kadar kolay ve basittir. Diğer yardım konularıyla görüşmek üzere.